Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi tam bamyanın zamanı ve ya yapıyoruz yemeği ya da kurutuyoruz ya da buzluğa atıyoruz derin dondurucuya. Ben biraz kurutarak derin dondurucuya nasıl atılır onu göstermek istiyorum sizlere. Herkes farklı yöntemlerle yapıyor. Bu da benim yaptığım yöntem, sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle bamyaları çok güzel bir şekilde yıkıyoruz ve hemen hızlı bir şekilde süzüp kurutalım. Bamyaları yıkadım, süzgece koydum. Biraz süzüldükten sonra hemen bir beze koyuyorum ve daha çabuk kurumalarını sağlıyorum. Bamyaları yıkadım, süzdürdüm. Sonra bez yardımıyla biraz fazla suyunu aldım. Bir 15-20 dakikada balkonda biraz daha kurumasını sağladım. İyicene kuruduğuna emin olduktan sonra artık ayıtlama zamanı. Bamyayı alıyoruz. Böyle direkt kesmiyoruz. Huni şeklinde şöyle meyve soyar gibi bu tepesini soyacağız. Şöyle biraz yaklaştırayım. Şu şekilde olacak. Bir tane daha göstereyim. Şöyle dikkatli bir şekilde şöyle huni bir görünüm olacak. Bu şekilde hepsini ayıtlıyoruz. Ayıtladığım bamyaları bir tepsiye dizdim. Gördüğünüz gibi üst üste gelmeyecek şekilde dizdim bamyaları. Şimdi bunu balkona koyacağım, temiz bir yere. Çünkü artık bamyayı yıkamayacağız. Buzluğa attığımız zaman da çıkartır çıkartmaz yemeğe kullanacağız. Balkonda temiz, fazla güneş almayan bir köşeye koyalım, kurumasını bekleyelim. Bamyalar balkonumda toplamda 2 günde kurudu. Gölgede, havalı bir yerde bamyaları koydum. Ve bakın yeşilini de kurudu. Çok güneşe maruz kalınca rengi kararma yapıyor. Bundan sonraki işlem buzdolabı poşetlerine koyup derin dondurucuda saklamak. Yıllardır yaptığım için sizinle de paylaşmak istedim.
Derin dondurucuda saklıyoruz bamyaları. Yemeği yaptığımız zaman yemeğin suyu kaynadığında bamyaları direkt buzlu bir şekilde çözülmesini beklemeden direkt atıyoruz. Bu benim yaptığım yöntem. Farklı şekilde yapanlar da var. İpe saplayanlar var. Ben fazla kurutmadığım için bu şekilde bana daha kolay, daha pratik geliyor. Videonun sonuna kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim.